Evet, bu videomda tekrar şeytanla ilgili yine konuşmak istiyorum. Şeytan acaba gururlu biri miydi? Ya da daha doğrusu yaşayan biri olduğuna göre şeytan gururlu biri mi? Yorumcular malum şeytan Allah'a karşı işte ben Adem'e secde etmeyeceğim çünkü ben ateşten yaratıldım, o ise topraktan yaratıldı falan diye böyle gururlu bir şekilde Tanrı'ya baş kaldırdığını, kendi onuruyla, şahsiyetiyle, karakteriyle Tanrı'nın karşısına dikildi diye söylerler. Sanki burada şeytan gururluymuş gibi anlatırlar. Gerçek böyle miydi? Hayır, kesinlikle böyle değildi. Şeytan gururlu biri değil, aşağılık şeytandır yani, aşağılık bir yaratıktır. Şimdi niye böyle peki? Yani bu ifadelerde bir gurur, onur yok mu acaba? Yok. Şöyle olay. Burada bizim Tanrı'yla yaratıkların diyaloğunu anlamamız gerekiyor. Bir varlığın Tanrı'yla diyaloğu kalpten olur. Dil ile olmaz. Biz dilimizle Tanrı'ya, şeytan olsun, melek olsun, insan olsun fark etmez. Bütün yaratıklar öyledir. Biz dilimizle Tanrı'ya ne dersek diyelim, Tanrı bizi duymaz, önemsemez dilimizle dediklerimizi. O çünkü bizim her zaman kalbimizle muhatap oluyor. Ve kalbimizle de biz Tanrı'ya karşı böyle orta bir yolda duramayız. Yani işte aslında ona isyan ediyorum ama isyan etmiyormuş gibi alttan alayım diyemeyiz. Çünkü kalbimiz direkt olarak yansır yani. Kalbin önünde bir perde olmadığı için böyle manevi olarak yani. Ama biz ne yapıyoruz şimdi? Kalbimizdeki bir duygumuzu böyle ciğerlerimizden, boğazdan dile gelinceye kadar onu yumuşatıyoruz karşı tarafa. Değil mi? Dilimiz olduğu için böyle. Ama bu bizim insanlar arası ilişkide böyledir. Biz insanlar arasında dil ile iletişim kurarız. Oysa Tanrı'ya karşı biz dilimizle iletişim kurmayız. Tanrı'yla her zaman kalbimiz aracılığıyla konuşuruz. Ve kalbimizle konuştuğumuz için herhangi bir şekilde ona alttan almayız hiçbir zaman. Her zaman çok sert, her zaman böyle çok ciddi bir şekilde konuşuruz Tanrı'yla. Ne der, ne olursa olsun yani fark etmez. Dolayısıyla şeytan orada isterse bile zaten böyle alttan alamaz yani. Anlatabiliyor muyum? Yani şeytanın hali şöyle değildi. Ya ben Tanrı'ya isyan edeyim ama işte hele kıyamete kadar da olayı bir idare edeyim. Tanrı'ya evet senin dediğin doğru, secde ediyormuş gibi yapayım ama alttan da ben malı götüreyim diyemezdi zaten. Mecburen o kalbiyle Allah'a karşı açık olduğundan dolayı böyle sert konuşuyor. Yani Allah bize işte onun o sert tarafını göstermiş oluyor. Kalbinin fotoğrafını çekiyor yani.
Eğer şeytan diliyle konuşsaydı Allah'a karşı muhtemelen öyle demeyecekti ve şöyle diyecekti. Ey Allah'ım işte henüz kafam karışık. Yani biz şimdiye kadar çok iyiydik. Nasıl oluyor da yani işte topraktan bu, acaba ne yapsak ki? Aslında ateş de iyi bir şey, element. Yani toprağa karşı ateşi seçmek falan. Bu tip şeylere girebilirdi yani. Dile aktarılmış olsaydı. Ama dil yok, kalple direkt öyle o şekilde. Bunun delili ne? Yine delili şu. Şeytanın Allah dışındaki varlıklarla konuşmalarına baktığımız zaman işte orada çok şeytanın böyle alttan aldığını görüyoruz. Mütevazi olduğunu görüyoruz yani. Mesela Adem'le Havva'yla konuşurken ne diyor onlara? Diyor ki işte bu ağaca yaklaşın, işte ta ki burada ölümsüz hale gelin. Ben sizin gerçekten iyiliğinizi istiyorum falan diyor. Yani bakın gördüğünüz gibi çok alttan alarak konuşuyor yani. Niye? Çünkü insanlara karşı şeytan diliyle konuşuyor. Yoksa şimdi Adem'i ikna etmeye çalışırken bu şekilde konuşuyor değil mi şeytan? Halbuki şeytanın kalbinden geçen orada ne? Şerefsizler. Hele şu ağaca bir yaklaşın da benim ne kadar haklı olduğumu bir görün bakalım. Değil mi? Aslında demek istediği şey o yani, kalbine geçen. Ama kalpten bu dile geçinceye kadar iyice yumuşamış oluyor. Ama Allah'la konuşmasında böyle kalpten dile bir geçiş olmadığından dolayı bize sanki şeytan çok gururlu bir varlıkmış gibi görünüyor. Bu sadece şeytan için geçerli değildir, bizim için de geçerlidir. Mesela herhangi bir günah işlediğimizi varsayalım. Diyelim ki ben bir günah işledim. Allah'a aslında şunu söylemiş oluyorum. Yani dilimle söylediğim zaman ben günahımı şöyle örtüyorum. Mesela ya işte ey Tanrım özür dilerim. Ya işte çaresizdim. İşte yapacak bir şey de yoktu. Mecbur kaldım falan. Aslında mecbur kaldım ne demek? Bu mecburiyeti sen başıma açtın diye aslında Allah'a suçluyoruz yani orada. Farkındaysak yani. Ama bu bakın dilimizle ilgili, dilimizle söylediğimiz bir şey yani. Ya işte mecbur kaldım, şöyle oldu falan filan. Halbuki günah işlerken ya da bir kötülük yaparken Allah'a kalbimizle böyle mi diyoruz? Hayır, şöyle diyoruz aslında yani. Ulan sen var ya ey Tanrı, sen beni bu hale getirdin. Suçlusu sensin. Senin yüzünden ben o hırsızlığı yaptım. O işte kötülüğü yaptım. O dolandırıcılığı yaptım diyoruz yani. Yani orada suçlama direkt olarak Allah'a karşı aslında yani. Fakat kalbimizle Allah'a karşı. Eğer bizim dilimiz olmasaydı herhangi bir kötülük yaptığımızda bu kötülükten dolayı Tanrı'yla muhatap olduğumuzda dilimiz olmasa şöyle derdik yani. Aynen, aynen bu şekilde. Bütün suç senin. Aslında hep sen yaptırdın bunları bana. Kötülüğü sen benim karşıma çıkardın. Elimdeki seçenekleri aldın. Ben de mecburen kötülüğü yapmak zorunda kaldım. Kötü olan sensin aslında diyoruz yani.
Yani bu da sanki gururlu bir şeymiş gibi geliyor değil mi? Yani işte bak adam Tanrı'ya karşı nasıl baş kaldırıyor, o ağzına geleni söylüyor falan diye derdik yani. Aslında ağzımıza geleni söylemiyoruz. Kalbimizden geçeni söylüyoruz ama o kalbimizden geçeni dile aktarıncaya kadar iyice yumuşata yumuşata geçiriyoruz yani. Bu şeytanın durumu bu yani bence. Şeytan gururlu bir varlık değildir. Tanrı'ya karşı mertçe bir konuşma yapmamıştır orada yani. Allah orada şeytanın kalbinden geçenleri söylüyor bize. O kalbinden geçenleri şeytanla ilgili değil, bütün günahları, günahkarları konuşturduğunda hepsi de aynı şekilde olurdu yani kalpten olduğu için. Evet, beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar.